Bir videosu çıkacağız arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar başlıyor. Arkadaşlar bekletme tuşuna basacağım çünkü arkadaşlar çok uzun sürdüğü için arkadaşlar başladığında bekletme tuşunu çıkartacağım arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomuz başladı arkadaşlar. Şimdi bunları alalım. Hayatta kalma arkadaşlar. Hayatta kalma muhteşem bir video çekeceğiz. Tavuk lan tavuk. Tavuk neredesin lan, gel buraya. Ben senin yatın için peşindeyim lan. Gel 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 gel. Gel lan. Arkadaşlar vallahi bir tünel bulduk. Tünele girelim arkadaşlar. Aa, bunları toplayalım. Arkadaşlar bunları toplayana kadar akşam. Aa, demir demir arkadaşlar, demir buldum vallahi billahi. Arkadaşlar gidip bir balta yapayım. Arkadaşlar bunları toplamalıyız. Bunlar çok önemli.
Sen ne yaptın? Bunları bağladın.
Evet kardeşim. Evet arkadaşlar, kardeşim de çok güzel bir Minecraft oyunu oynuyor arkadaşlar.
Peki 3 tane hayvan yakalamış. Bağlamış.
Arkadaşlar kaç tane hayvan görürse bağlıyor arkadaşlar. Kellerinde acımadan kesiyor.
Mesela tavuk yakalamış. Bir tane de ayı.
Tamam artık artık artık.
Bir de iki tane ayı yakaladı, bir tane de.
Şu anda onlar seni duyuyor.
Evet arkadaşlar, bir tavuk yakaladım. İki ayı yakaladım.
Tamam hadi. Arkadaşlar valla hatta iki konuşmuş iki tane oyun bulduk. Hadi gelin. Arkadaşlar akşam olmadan bunları toplayalım. Gelin lan buraya. Arkadaşlar hem burası var 2020. O karanlık. Çok karanlık arkadaşlar. Şu anda gösteremem çünkü video çekiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda yanardağ arkadaşlar, kendimizi oranın içine atmak istemiyorduk ama gittik arkadaşlar. Arkadaşlar çiğ et yiyeceğiz. Açık fırsak. Geliyorum. Gelme gelme ya da gelme gelme. Seni istemiyoruz.
Evet arkadaşlar. Valla bir balık orada. Gel lan buraya. Arkadaşlar aslında gitmemeliyim. Oradaki zombiler beni görse var ya, mezarım okunacak. Hala şükür alan gitti arkadaşlar. Öbür videomu çekiyordum, sona erdirdim. Atmadım YouTube arkadaşlar. Çok konuşuyordu. Valla burası şey çıktı. Arkadaşlar etimiz de çok kirlendi. Arkadaşlar orada bir koyun buluyoruz arkadaşlar ama ben o koyunu takmayacağım. Git lan buradan. Arkadaşlar valla dayanamıyorum. Gel lan buraya. Gel. La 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 la. Domuzcuk. Allah arkadaşlar ben kasap o koyun. Yani kasap et derdinde, koyun can derdinde. Arkadaşlar buradaki oynamasın. Arkadaşlar şimdi buraya bir şey yapalım da. Çıkmıyor, boş ver. Olmasa olmasın. Arkadaşlar görüntü de şu an güzel görünmüyor ama boş verin. Arkadaşlar evimize ha böyle yapalım. Böyle küçük yapalım. Küçücük. Arkadaşlar valla bir köpek, o da bana gelmez. Köpek. Arkadaşlar köpek biraz oyun oynuyor. Gelme gelme, Allah'ını seviyorsan gelme. Tamam özür dilerim, özür dilerim köpek bey. Allah'ım neden bunlar benim başıma gelir? Bak bak bak. Köpek. İnsan mısın nasıl lan? Arkadaşlar ben de çok kaşındım yani, doğru söylüyorum. Köpek hiçbir şey yapmadı, dalıyoruz. Salaklık işte. Arkadaşlar bu kadar yeter zaten, şey yetmiyor. Toplamaya da çıkamam valla. Hiç kıyatim yok arkadaşlar.
Arkadaşlar çok açtık. Çiğ çiğ et yani. Arkadaşlar valla şimdi taşlarımızı koyuyoruz. Cahillik işte. Kumumuzu koyuyoruz. Kumu oraya koyuyoruz. Arkadaşlar ev yapmaktan vazgeçtim arkadaşlar. Uzun sürüyor. Arkadaşlar size biraz güzel. Gidelim gidelim. Nereye kadar gideriz? Gel lan buraya koyunlar. Çiğ yerim lan. Ben görürsüz ve aşızım. Oh canım size. Gel lan buraya. Arkadaşlar bir inek bulsam onun postuyla kendime şey. Hemen gel. Arkadaşlar inşallah bir köy bulurum arkadaşlar. Lütfen dua ediniz. Oo, burada bir şeyler buldum. Arkadaşlar bir mallık. Arkadaşlar. Ne yapıyorum lan? Çık lan buradan zombiler. Arkadaşlar çok sıkıcı bir video yapıyorum biliyorum. O yüzden sizinle heyecanlı olsun diye buraya gireceğim. Arkadaşlar oynamayı da bilmiyorum. Kesinlikle bu %100. Arkadaşlar bana isterek. İsterek lan ben görmüyorum. Sen nasıl görüyorsun lan? La ilahe illallah. Nereye attın lan? Geldim. Sen babalık, sen kime babalık taslıyorsun lan? Arkadaşlar valla göremiyorum ha. Arkadaşlar yine mi? Arkadaşlar yer arkadaşlar sizin için Gerek yok. Görüşürüz. Aa, balık balık gel lan. Aha, o kimdir lan? Nasıl açsan lan sen? Gel lan. Teke tek gelin sıkıysa, gelin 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 gelin. Sıkıysa teke tek gelin lan. Arkadaşlar tüm akşamımızı bunlarla geçireceğiz, izleyin. Geliyorum lan, kaçmaya hiç niyetim yok. Sen kimsin? Gel. Of ya. Of, arkadaşlar. Videomuz burada sona ersin arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Biz bu arkadaşlarla biraz oyun oynayacağız. Çocuğu nereye geliyorsun lan? Büyüklerine saygılı ol lan. Al sana bir tokat. Valla çocuk benden güçlü. Arkadaşlar görüşürüz. Çocuk hala beni peşliyor lan. Video bitti lan. Boş ver, sen beni öldür.